Hadi be oğlum hadi be. Adam gibi oynayın şu topu ya Allah Allah. Pas ver yandakine. Pas versene.
Ay.
Ya yanındaki adamı görmüyor musun? Ben burada görüyorum da sen orada görmüyorsun, pas vermiyorsun.
Ozancığım ya çok...
Adam gibi oynasana be pes.
Ay manyak gibi mahalleye kadar geliyor yalnız sesin.
Yeter be. Allah Allah. Ver şu pası.
Ozancığım çok bağırıyorsun.
Bağırıyorum.
Korkuyorum.
Allah'ım ya duymuyor ki, görmüyor musun? Herkes duydu, bir bunlar duymadı. Ne biçim top oynuyorsun lan?
Herkes onlar nereden duyacak?
Ne biçim top oynuyorsun sen?
Sanki böyle yapınca doğuracak. Daha çok bağırınca duyacaklar mı?
Ya Zeynep Allah'ını seversen Fener'den çekiyorsan bile sen başıma dert olma. Hadi oğlum adam gibi. Hadi paslı, paslı ya, paslı.
Ozan ya. Yeniyoruz, yeniliyorsanız yeniliyorsunuz. Ne var bu kadar büyütecek?
Tövbe de kızım ya Allah Allah. Ne yenilmesi? Bir sıfır öndeyiz.
Ha tamam ay.
Ver şu pası!
Bu yenerkenki halinizse.
Allah Allah son dakikada bir gol yemeyelim diye çabalıyorum şurada. Abicim bırakmayın şu maçı ne olur ya Allah Allah.
Ay Ozan. Tamam hadi gel. Hadi al.
Ver. Doğru dürüst oyna.
Al çayını güzelce iç, rahatla birazcık.
Koş oğlum, koş oğlum.
Hadi birazcık al.
Ya Zeynep saçmalama.
Rahat.
Beş dakika var şurada ne çay, çay içmem, içmem ben. Koşsana oğlum!
Tamam oldu öf.
Allah Allah!
Sen içmeyince sanki onlar şöyle. Neyse ben içerim o zaman senin çayını.
Delirtmeyin adamı. Hadi az kaldı.
Keyifle ben içeyim, ben rahatlayayım.
Dayanın. Aferin çocuklar. Aferin çocuklar böyle ver. Evet sakin sakin süper.
Hmm.
Aferin be.
Mis gibi çay da nasıl iyi geldi. Boğazların çatladı vallahi.
Aferin.
Birazcık içiversen.
Zeyno bir şey söyleyeceğim. Aferin aferin koçum benim. Vallahi billahi sen bu çayı içmeye başladın bizim takım toparladı ha.
Ne alakası?
Koçum benim. Selçuk'um işte böyle oynayacaksın aferin.
Ozan. Ne alakası var saçma sapan şeyler.
Aferin. Ala alakası var diyorsan var sakın. Sakın çayı bırakma. Maçı kadar çayı bırakma diyorum sana. Çayı bırak.
Ellerim yandı yalnız Ozancığım.
Devam aferin. Koçum benim. Hadi.
Ozancığım tutamayacağım. Ellerim parçalandı. Ellerim yandı.
Yapma ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun oğlum? Öyle geri pas mı verilir öyle? Bu ne lan manyak mısın sen?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Gerizekalı mısın? Deli misin nesin sen?
Her şeyleri atıp duruyorsun Ozan.
Allah belanı bu sana sakın olur mu ya?
Ozan! Ozan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Olur mu ya?
Korkutuyorsun beni ya.
Allah Allah! Şuna baksana bana şuna şuna son dakikasında!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Son dakikasında gol mü yenir ya? Neden sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Niye çayı bırakıyorsun kızım?
El,
Ben sana çayı bırakma demedim mi?
elim yanıyordu ya. Parmaklarım yandı.
Yanarsa yansın ya! Yanarsa yansın son dakikada mı?
Yanarsa yansın ne demek? Ne biçim konuşuyorsun?
Al bitti maç işte Allah kahretsin bitti.
Ya manyak gibisin.
Son dakikada bitti maç ya.
Tamam ben ne halim varsa gör, ben yukarı çıkıyorum vallahi.
Çık çık çabuk yukarı çık.
Korkutucu.
Bitirdi Fener'i aşağı indirdi sen gittin yukarı çık Allah belanı versin ya.
Manyak.
Lan son dakikada gol mü yenir böyle ya?